Kaliteli uyku ve yeterli uyku.
Uyku, virüse karşı bağışıklığı güçlendirmede önemli bir adım.
Bizim vücudumuzun savunma mekanizmasıdır bağışıklık sistemimiz.
Türkiye'de koronavirüsün görülmesiyle birlikte virüsten korunma yöntemleri sıkça tartışılıyor. Bağışıklık sisteminin güçlü olması ise vücudun virüsle mücadelesinde büyük önem taşıyor.
Virüsler için e, yapıları gereği antibiyotikler işe yaramaz. E, o yüzden e, kendi vücudumuzda üretmiş olduğumuz işte savunma hücreleri dediğimiz T hücreleri gibi savunma hücrelerimizin, yani immün sistemimizin, bağışıklık sistemimizin güçlü olması gerekiyor ki bu virüsleri belli bir süre içinde yenebilelim.
Uzmanlara göre bağışıklık güçlüyse vücuttaki savunma mekanizması virüsü öldürüyor.
Süre çok önemli. Ee, virüslerin çünkü belli bir yaşama süresi var. Bu süreç içinde eğer vücudumuzu sağlam, dirençli tutabilirsek virüsü yenebiliyoruz.
Bağışıklık sistemini güçlendirme konusunda dengeli beslenme ve spor dışında uyku da önemli bir faktör.
Vücudumuzun immün sistemi ve hücrelerin yenilenmesi, hafıza sistemi gece uykuda e, çok daha aktiftir. E, bir de uykuda tabii e, immün sistemimizin, yani bağışıklık sistemimizin e, artıran bir takım hormonlar salınır. Bunların başında melatonin gelir. Gece e, düzgün uyku almak, yeterli uyku uyumak e, vücudumuzun immün sistemini, e, bağışıklık sistemini güçlendirir.
Uzmanlar güçlü bir bağışıklık için uyku vaktinden feragat edilmemesi gerektiğine dikkat çekiyor.
Yeterli uyku, yani uyku saatimizden, vaktimizden çalmamamız gerekiyor. Erişkin bir kişinin ortalama altı ila sekiz saattir uyku süresi. Bu kişiden kişiye değişebilir.
Yeterli uyumanın yanı sıra uykunun kalitesi de önem taşıyor. Türk Uyku Tıbbi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Doçent Doktor Hikmet Fırat, kaliteli uyku için öneriler yaptı.
Bazen altı sekiz saat, hatta on saat uyusak da sabah kalktığımızda uykumuzu almamış olabiliriz. Bu da kalitesiz uyuduğumuzdan kaynaklanır.
Fırat, yatak odasına telefon ve kitapla gitmeyin dedi. Doktor Fırat, akşam yemeklerini geç yemenin ve ağır yemekler tüketmenin de uyku kalitesini bozacağını belirtti.
Kaliteli uyku için de bildiğimiz hani uyku hijyeni kuralları vardır. Bunlar yattığınız odanın bir kere optimum ısı, ışık ve ses düzeninin olması gerekiyor. Yani çok aşırı sesli bir ortamda uyuyamazsınız. Alışık olduğunuz saatte yatmaya gitmek, uykunuz geldiği zaman direnmemek, yatağa gitmek, yatak odanızı uyumanın haricinde başka bir şey için kullanmamak. Yani yatak odasında mesela bir televizyon bulundurmayın.